Ayhan Hocam hayırlı uğurlu olsun. İnegöl'e geldik. Uzay terapisini kurduk.
Evet.
Allah muvaffak etsin. Böyle değerli meslektaşlarımla da harika bir eğitim verdik. Onları da ben gurur duydum. Gerçekten çok başarılılar. Onları da sizin şahsınızda onları da tebrik ediyorum. Evet. Uzay.
Öncelikle biz, biz sizlere teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Büyük bir emekle e, buralara kadar geldiniz. E, bünyemize yaklaşık on altı yıldır eğitim ve rehabilitasyon hizmeti veren Altunkalp e, Özel Eğitim Merkezi e, bünyesinde fizik e, tedavide e, tabii ki bu belki birkaç yıllık geçmiş olan e, bir sistemdi ama uzay terapiyi de bünyemize kattık.
Harika, harika.
Buradaki amaç e, tabii ki e, ilk önce ticari kesinlikle değil. Çünkü halihazırda kendi çocuklarımıza bu hizmeti vermek adına e, fizyoterapide yeni e, oluşumlar, yeni etkinlikler, yeni gelişmelere ayak uydurmadan hareketle bu hizmeti alalım dedik ve e, siz gibi çok değerli e, bir uzmanla e, çalıştığımız, tanıştığımız e, için de çok mutluyuz.
Harika. Evet, çok teşekkür Çok teşekkür ederiz.
Öncelikle personelim, ailelerim adına e, sizlere teşekkür ediyorum.
Harika. Biz teşekkür ederiz.
E, büyük emekleriniz vardı. Bizler de çok şey öğrendik. Ailelerimiz, uzmanlarımız, e, yeni şeyler öğrenmek bize heyecan verdi.
Evet.
İnşallah bundan sonraki adımlarımızda da daha yeni e, neler katabiliriz, neler yapabiliriz. Tabii ki e, sizlerin de önderliğinde ve danışmanlığında bundan sonraki hizmetlerimizde özellikle fizik tedavi e, ailelerimize ve çocuklarımıza e, katkı noktasında daha iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum.
Eyvallah. Evet, harika.
E, kurumum adına ve tekrar aile ve personellerim adına çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ben İnegöl'deki e, hem kurumunuzdan yararlanan hem yararlanmayan tüm ailelere hayırlı olsun diyorum. Çünkü neticede e, güzel bir sistem. Ben binanıza bayıldım. Yani özellikle tarihi bir dokuyu bu hale getirmenize bayıldım.
Çok sağ olun. Evet.
Aslında <clears throat> çok da özel bir yapı. E, hem İnegöl'e hem İnegöl'ün çevresinden sizden hizmet alan herkese hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah bir çocuğumuza bile katkıda bulunsak çok önemli bir misyon yerine getirmiş oluruz.
Sağ olun.
Sizi de tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Çok Allah